Çam kozalağı şurubu, üşütme, grip, nezle, farenjit, bronşit, astım, koah vesaire vesaire her türlü rahatsızlık için dünyada en etkili. Benim ninem de yapıyordu ama bunu diyor. Senin ninen çam kozalağını alıyor, kaynatıyor, dolduruyor. Bozulma riski var bir. İki, burada çok daha farklı şeyler var. Ekinezya ekstraktı, yaprağı, çiçeği, kökünün ekstraktı, ekinezya ekstraktı. Kekik ekstraktı, bronşit, astım, koah için. Ekinezya grip için, soğuk algınlığı için. Çam kabuğu ekstresi, üşütme, grip, nezle, farenjit, bronşit vesaire vesaire. Afrika sardunyası, sinüzit, boğaz ağrısı için. Bronşite de iyi gelir. Balgam, kara mürver, üşütme, grip, nezle, farenjit, bronşit ekstrası. Adaçayı, tonzilit yani bademcik iltihaplanması, boğaz ağrısı için. Böyle bir çam kozalağı şurubu değil Türkiye'de, dünyada yok. Dünyada yok. Gökçek yaparsa iyisini yapar.